Pekala, şimdi de sorumuzun tarzını birazcık değiştirelim. Elimizde şöyle bir eğik düzlem var. 2 kilogram kütleli bir cisim koymuşuz. Sürtünmesizmiş. Başlangıçta hızı 0 bırakıyoruz. Yere ulaşana kadar diyor soru. İvmesinin büyüklüğünü bulun diyor. Bize 30 derecelik açı vermiş. Bunun sinini ve kosunu vermiş. Yerçekim ivmesinin de 10 olduğunu vermiş. Sorumuza bir bakalım. Şimdi bu soruyu çözebilmek için öncelikle şu şekil üzerinde elimizin çok alışkın olması lazım. Kuvvetleri gösterebiliyor olmamız lazım. Bakalım neler yapmamız gerekiyor. Öncelikle ne diyoruz? Elimizde şöyle bir dünyanın çekmesi var. M, G kadar. Şunu sakın unutmayın. Dünya her zaman yüzeyine dik çeker. Tamam. Şimdi burada bunun hareketini yorumlayabilmek için bu kuvvet şu yüzeye doğru ittiriyor. Bunun hareketini sağlayansa bu MG ağırlığının bu yüzeye göre bileşenlerini bulup ondan sonra sorumuzu çözeceğiz. O zaman bu yüzeye göre bileşen nasıl bulunur? Şimdi bunu da şöyle yapacağız. Bir tane yüzeye paralel bir çizgi çizeceğiz. Şöyle. Bir tane de yüzeye dik bir çizgi çizeceğiz. Bunlar bizim yüzeye göre yeni eksenlerimiz olmuş oldu. Ve buna göre de bu kuvvetin bileşenlerini bulacağız. Nasıl bulacağız o bileşenleri? Bakın şöyle burada dik bileşenleri buluyoruz değil mi? Şu şekilde bir kuvvetimiz var. Kuvvetin parçası var. Bir de şu tarafa doğru var. Bileşenlerine ayırdık. Şimdi geldik bunun matematik kısmına. Şimdi burada şurası 90 ise, burası da alfa ise şuraya kalan açı 180'den çıkartırsak 90 artı alfayı şurası 90 eksi alfa kadarlık bir açı yapar. Burası da 90 derece olduğu için 90'dan 90 eksi alfayı çıkartırsak şurası alfa kalır. Geliyoruz MG'yi şu bileşenlerini açıları kullanarak bulmaya. Şimdi bakalım. Şurası alfa, şurası da açının komşusunda. İyi ki vektörleri bileşenleri ayırmayı öğrenmişiz. Açının komşusunda olunca ne yapıyorduk? Komşuyu bulmak için kosinüsle çarpıyorduk. Yani şurası mg çarpı kosinüs alfa. Peki şurası açının karşısı. Zaten bu uzunlukla şu uzunlukla birbirine eşittir. Karşıyı bulurken ne yapıyorduk? Sinle çarpıyorduk. Yani şurası da mg çarpı sinüs alfa. Şuradaki açının değeri. Şimdi bakın burada başa dönecek olursak MG'yi yüzeye göre bileşenlerine ayırdık. Bunu o kadar hızlı yapmalısınız ki yazılıda, sınavda. Bir de bunlar işte 90 eksi alfa, alfa falan diye bulmaya kalkarsanız vakit kaybedersiniz. Burası MG. Şu açı alfa ise şurası her zaman sin alfa, şurası da her zaman kos alfadır. Bunu direkt yorumlamanız lazım. Şimdi gelelim bizim sorumuza. Şuydu sorumuz. Diyor ki soru, bunun diyor ivmesini bulun. Ne yapıyorduk? Önce ağırlığımızı gösteriyoruz. Şöyle. MG yani 20 yapar. Sonra bunun yüzeye dik binen parçası var. Bir de şöyle yüzeye paralel giden parçası var. Bu parçası bizim için lazım. Çünkü sürtünme de yokmuş. Yani yüzeyin dikini falan bulmamıza gerek yok. Burasını nasıl buluyorduk? Hemen şu açının sinüsüydü değil mi? 20 çarpı sinüs 30. Sinüs 30 da 1 bölü 2'ymiş. Öyleyse 20 çarpı 1 bölü 2 10 Newton yaptı. Şimdi şu kuvvet 20 çarpı cos 30'dan işte 20 çarpı kök 3 bölü 2'den 10 kök 3 yapar. Ama bu kuvveti zaten şuradaki yüzeyin tepkisi dengeleyeceği için hiç bunları, yani şu parça şu parçayı götüreceği için hiç bunlara girmeye gerek yok. Direkt şurayı kullansak yeterli. O zaman formülümüz neydi? F eşittir MA. Kuvvetimiz hareket ettiren kuvvet 10 Newton. 10 eşittir kütlesi 2 kilogram çarpı A. Dolayısıyla buradan ivmesi de 5 metre bölü saniye kare yapar. Şimdi buradan daha önemli soru şu soru. Bakalım ne diyormuş bu soru. Kütlesi daha fazla olsaydı ivmesi de ne olurdu? Şimdi bakın. Bu şekli bir daha şöyle çizsek. Şuraya alfa desek. Şuraya m desek. Ne demiştik şu parçasına? Mg sin alfa demiştik değil mi? Başka kuvvet yok. Çünkü şu bileşenini yerin tepkisi dengeler. O zaman burada F eşittir MA'yı yazarsak mg sin alfa kuvvetimiz eşittir MA. Gördüğünüz gibi kütleler birbirini götürdü. A eşittir G çarpı sin alfa. Yani kütleye bağımlılık yok bu soru tipinde. Dolayısıyla da ben buraya fil de koysam, fare de koysam aynı ivmeyle aşağıya doğru hızlanır. Yani burası 2 kilogram değil de 3 kilogram, 4 kilogram olsaydı ivmesini ne bulacaktık? 5 bulacaktık. Bunu ilk değerlendiren kişi, bununla ilgili ilk yorum yapan kişi Galileo Galilei'dir. Bu duruma şaşırmıştır. Sürtünmesiz bir ortamda iki cismi, iki farklı kütleli bir cismi bıraktığında ivmelerin eşit olması da şaşırmıştır. Gerçekten de şaşılacak bir şey değil mi? Geniş bir bakış açısıyla bakmadığımız zaman tabii ki. Pekala. Şimdi gelelim Bunun sürtünmeli olduğu durumda ne yapacağız? Sürtünme katsayısı 0,5'miş. Yer çekimi 10'muş. Sin 37 cos 37'nin değerini vermiş. Buna göre diyor ivmesini bul diyor. Hemen hızlı bir şekilde şurasını ne demiştik? 10 M, mg'den dolayı. Şurasını nasıl buluyorduk? Hemen ezberden bakın hatırlatalım. Bu parçası şu açının sinüsüydü. Öyleyse 10m çarpı sin 37. Sin 37 de 0,6. Şurası 10m çarpı 0,6. Şu parçası şimdi kullanacağız. Bu parçasını nasıl buluyorduk? Hemen hatırlatalım. Şu açının kosinüsü. Öyleyse burası 10m çarpı cos 37 yani 0,8. Peki şekli bir şöyle temize alalım. M kütleli cismimiz var. Şu tarafa doğru 10m çarpı 0,6 6m. Şu tarafa doğru 10m çarpı 0,8 8m. Yeri kırıp gitmediğine göre yerin tepkisi N eşittir 8m. Hareket etmek istediğimiz yönün tersini engellemeye çalışır sürtünme kuvveti. Şuraya da Fs. FS'nin formülü, sürtünme kuvvetinin formülü neydi? K çarpı N yüzeyin tepkisi. K'sı 0,5. Yüzeyin tepkisinde 8M bulduk. Dolayısıyla 0,5 çarpı 8M 4M. Şurası da 4M'miş. 6M 4M'den büyük, bu tarafa doğru gider. Gittiğimiz tarafa artı, diğer tarafa eksi. Şimdi de F eşittir MA denklemini cisim için yazacağız. Burası artı tarafa doğru 6M. Eksi tarafa doğru 4M. Kuvvetleri yazdık. Eşittir M çarpı A. Dolayısıyla 6M'den 4M gitti. 2M eşittir M çarpı A. İvmesini 2 bulduk. 2 metre bölü saniye kare. Yani bu cismi bıraktığımız zaman ikişer ikişer yere doğru hızlanıyormuş. Farkındaysanız kütleyi bilmediğimiz halde ivmesini bulduk. Yine biraz önceki durumdan dolayı. Peki şimdi gelelim şu soru tipine. Diyor ki bana elimizde M kütleli iki tane cisim var. Bu iki cismi sürtünmesiz bir ortamda bırakıyoruz. İp gerilmesini diyor. G'yi 10 vermedim diyor. O yüzden diyor MG cinsinden bulun. Ne yapacağız önce? Kuvvetleri göstereceğiz. Şurası 10M yazamıyoruz artık. G'yi 10 vermedim diyor. MG. Şurası MG. Şurayı nasıl buluyorduk? Sinüsle buluyorduk. MG sinüs 53. Dolayısıyla ne yapacak burası? MG çarpı 0,8. 0,8 MG. İp çeker T. Aynı ip o zaman o da çeker. O da T. T'ler birbirini götürdü. Şuradaki parça yerin tepkisiyle götürecek. Sürtünme olmadığı için buradaki parçayı bulmadım bile.
MG 0,8 MG'den büyük, o zaman hareket yönümüzü de bulduk. T'ler aynı olduğu için X'ler aynı. X'ler aynı olduğu için ivmeleri değerce aynı. Bu tarafa doğru gideceği için burayı artı, diğer tarafa eksi dedik. Bu tarafa doğru gideceği için buraya artı, diğer tarafa eksi dedik. Şimdi de F eşittir MA'larını yazacağız. F eşittir MA. MG eksi T işaretlerine bakarak MG eksi T eşittir M çarpı A. M çarpı A. Yukarıya çıktığı için T eksi 0,8 MG. T eksi 0,8 MG eşittir M çarpı A. Taraf tarafa toplarsak T'ler gitti. MG'den 0,8 MG'yi çıkarttım. 0,2 MG eşittir 2MA. M'ler gitti. A eşittir 0,2'yi 2'ye böldüm. 0,1 G. Sonra bunu getirip şuradaki denkleme yazdım. Ne yazıyoruz burada? T eksi 0,8 mg eşittir M çarpı A'yı da 0,1 G bulmuştuk. O zaman şu T'yi bu tarafta bırakıp bunu bu tarafa aldım. 0,1 mg, 0,8 mg daha 0,9 mg olur deriz ipteki gerilme kuvveti. Peki yine yorum sorularında ne konuşacağız ona bakalım. Aşağı hareket ettiğine göre mg'den küçük bir sayı olmalı. Evet. Ondan sonra yukarıya çıktığına göre 0,8 mg'den de büyük bir sayı olmalı. 0,8 mg'den de büyük bir sayı olmalı dedik. Peki. Şimdi de soru tipimiz şu. Elimizde 30 Newton'luk bir kuvvet var. 2 kilogram, 3 kilogram kütle var. Sürtünmesiz bir ortam. Cisimlerin arasında oluşan etki tepki kuvvetinin değerini bulun diyor. Şimdi burada ne yapıyorduk? Diyordu ki üşengeç olmayacağız. Cisimleri şöyle hafiften ayrı ayrı çizeceğiz. 2 kilogram. Şu tarafa doğru F eşittir 30 Newton'un var. Sürtünme olmadığına göre bunlar gider. Hocam 20 ile 30'u göstermedik. Çünkü yerin tepkisiyle götürecek bunlar. Arayı birazcık aralamıştık. Şöyle 3 kilogram. Demiştik ki ben 2'yi ittiriyorum. 3 niye gidiyor? Çünkü 2 de 3'e etki kuvveti uyguluyor. Etki eşit miktarda ters yönde bir tepki. Bunların T'leri eşit olduğu için X'leri eşittir. Yani gidilen yollar eşittir. Dolayısıyla ivmeleri de eşittir. Bu arada sağa doğru gittiklerini de biliyoruz. O zaman sağa doğru artı, sola doğru eksi. Bu da sağa doğru gidecek. Sağa doğru artı, sola doğru eksi. İvmeleri de değerce eşittir demiştik.
İvmeleri de eşit. Nereden demiştik bunu? T'ler aynı olduğu için X'ler aynı. T çarpı X'lerini eşitliyorduk. X'ler de A'larla orantılı deyip ivmelerini eşit buluyorduk. Şimdi de yazalım. F eşittir M çarpı A. Denklemlerini yazıyoruz ayrı ayrı. Sadece burayı yazarsak şöyle. Bu sağa doğru artı, bu sola doğru eksi. 30 eksi T. 30 eksi T eşittir M2 çarpı A. Buna bakalım. Bu sağa doğru gidiyor. Artı. Sola doğru bir kuvvet yok. Eşittir M3 çarpı A. Topladım taraf tarafa. T'ler gitti. 30 eşittir 2, 3, 5A. Buradan ivmesi 6 metre bölü saniye kare yapar. Şuraya yerine yerleştirirsek etki tepki kuvveti de 3 çarpı 6'dan 18 Newton kadar yapar. Gelelim bunun biraz daha karışığına. Sorumuz şöyle. Elimizde M, 3M, 2M kütleli X, Y, Z cisimleri var. F kuvveti uyguluyoruz. Bunların aradaki etki tepki kuvvetlerinin oranını soruyor. Şimdi burada klasik yöntemimiz şu UHY. Ne yapıyorduk klasik yöntem UHY'de? Sayısal değer atıyorduk. Hiç uğraşmıyorduk. Peki sayısal değer atarken nasıl atacağız? Şunlara 1 kilogram, 3 kilogram, 2 kilogram atılacağı belli. F'e kaç atacağız? Hepsini birlikte hareket ettirdiği için F'e de bunların toplam kütlesi kadarlık bir kuvvet atsak olur. 3, 5, 6. Bu F'e de ne diyelim? 6 Newton diyelim. Dolayısıyla şeklimiz şuna dönüştü. Şurada 1 kilogrammış gibi düşündüm. Şuraya da F'e de 6 Newton olsun dedim. Arasını açtım biraz. Şöyle 3 kilogram ve şu şekilde 2 kilogram. X'in Y'ye etkisi. Buna soru XY demiş. Etkiye tepki. Buna da XY diyeceğiz öyleyse. Buna da bu da bunu ittiriyor. Burada da YZ demiş. YZ etki. O zaman bu da tepki YZ. Bunlar beraber gidecekleri belli. Bunu kaç metre ittirirsem bu bunu, bu bunu iteceği için aynı metrede gidecek. Aynı yollara gidecekleri için ivmeleri değerce eşit. Ve sağ tarafı gösterenler artı, sol tarafı gösterenler eksi olsun dedim. Şimdi ne yapacağım? F eşittir MA'ları yazacağım. Birincisi için bu artı tarafa doğru, bu eksi tarafa doğru. O zaman 6 eksi TXY eşittir M çarpı A. Hocam onu göstermedik. Ağırlığı olan 10, yerin tepkisi olan 10'la birbirini götürecek zaten. Bir etkisi yok. Sürtünme de yok. Şunu yazarsak XY bu sefer artı, YZ eksi. O zaman XY artı tarafa, YZ eksi tarafa eşittir M çarpı A.
Peki bunu yapalım. Buna ne yazacağız? Diyeceğiz ki buna da sadece YZ var ve artı yöne gösteriyor. YZ var, artı yöne gösteriyor. Eşittir M çarpı A. Toplayacağız taraf tarafa. X, Y'ler birbirini götürdü. Y, Z'ler birbirini götürdü. 6 eşittir 1A, 3A, 2A, 6A. Buradan ivmeyi 1 bulduk. Bize orantı sorduğu için ivme yerine 1 yazarsak Y, Z arasındaki etki tepki kuvveti 2 çarpı 1'den dolayı 2 olur. Aynısını şuraya da yaparız. Buraya 1 yazarsak bu tarafa geçti. Bunu da bu tarafa aldım. 6 eksi 1'den Y, X, Y arasındaki etki tepki kuvveti de 5 Newton bulduk. Oran sorduğu için böyle yaptık. Oranı X, Y'nin Y, Z oranı 5 bölü 2'dir deriz. Gelelim bu soru tipine. Burada ne demiş sorumuzda? İp gerilmelerinin oranı nedir demiş. Ne yapacağız yine? Tabii ki G yerine de 10 alabiliriz. Nasıl olsa orantı soruyor. O zaman burası 30M olur. MG'den dolayı. Şurası 10M olur. MG'den dolayı. Şu 60M'i göstermeye gerek yok. Gerilme tepkisiyle birbirini götürecek nasıl olsa. Sürtünme de yok. Şu ipteki gerilme kuvvetinin ismi T2'ymiş. İp çeker T2. Aynı ip olduğu için şurası da T2. Şu ip bu tarafa doğru çekmeye çalışır T1. Aynı ip olduğu için bu da bu tarafa doğru çekmeye çalışır T1. Kuvvetleri gösterdik. Sonra hareket edip etmeyeceğine bakalım. T2'ler, T1'ler, 6, 60M, 60M bunlar birbirini hep götürdü. 30M, 10M'den büyük. O zaman burası bu tarafa doğru gider deriz. 30'un olduğu tarafa doğru gider. Şöyle gider. Şu şekilde gider. Gittiğimiz yönü artı kabul ettik. Artı. Ondan sonra dedik ki ben bunu x kadar çeksem bu iplerin hepsi birbirine düz bağlı. Hepsi x kadar gider. Dolayısıyla hepsinin de ivmesi eşittir deriz. Peki şimdi tek tek F eşittir MA'larını yazacağız. 30M eksi T2 eşittir 3M çarpı A. Bu sağa doğru gittiği için T2 eksi T1 eşittir 6M çarpı A. Yukarıya gittiği için T1 eksi 10M T1 eksi 10M eşittir M çarpı A. Topladım taraf tarafa. T2'ler T1'ler gitti. 30M'den 10M gitti. 20M eşittir 6, 9 10M çarpı A. Buradan her iki tarafı 10M'e böldüğüm zaman ivmesi 2 metre bölü saniye kare yapar. Şimdi geldik ip gerilmelerine. Şuraya yerleştirirsem 2 diye. Eksi 10 bu tarafa geçer, artı 10. Artı 12M olur. T1 12M. Şuraya yerleştirsem 2 diye 3 çarpı 2 6M. Bu tarafa geçti eksi 6M. 30'dan eksi 6M 24M.
T2'de 24M. Oranını sorduğu için bize 12 bölü 24'ten 1 bölü 2 olur deriz.